Çocuklar bakın biz bugün nereye geldik? Oo, güvercinlerin içine geldik. Miraç nereye gidiyorsun sen? Bakın burada kim var? Ramazan var bugün. Ve yanında Ramazan'ın kardeşi var. Siz bu kardeşi gördünüz mü hiç? <laughs> Çok komik değil mi? Oo, Ramazan scooter sürüyor. Efendim Miraç? Oo, Miraç da bisikletle geliyor çocuklar. Bakar mısınız Miraç'a? Oo, düşersin. <laughs> Düşersin Miraç. Nasıl indin sen oradan? Çocuklar bakın şu kuşlara ne kadar güzel, gördünüz mü? Efendim Miraç? Toprakta süremezsin ama onu. Burası toprak henüz. <laughs> Hadi seni çıkaralım. Hop, aferin sana. Miraç'ı çıkardık çocuklar. Miraç, kuşlara bakmamızı ister misin? Hadi gel. Gel göstereyim sana kuşları. Tamam sen kalk bakayım, ben seni buradan çıkarayım. Kalk şimdi arabadan. Tamam gel seni düz yola çıkaralım. Scooter sürmek ister misin? İstemiyor musun? Al. Tamam al bakalım, burada sürebilirsin. Hadi sür bakalım. Oo, Ramazan sen de böyle sürebiliyor musun bisikletini? Aa, bakın çocuklar, erikleri görüyor musunuz? Küçücük küçücük erikler çıkmış. Bunlar daha yavru. Bir sürü eriklerimiz olacak bizim. Bunları ne güzel yeriz biz şimdi. Şimdi şöyle bir tanesinin tadına bakayım mı? Bakalım tadı nasıl? Bakın bu da biraz olgun. Bunu da koparmak istiyorum. Çok güzel erikler olmuş.
Kazandı.
Kaza mı yaptınız? Kuşların evini görmek ister misiniz? Bakın ne kadar güzel.
Küçük.
Burası çok kirlenmiş ama. Kuşların evi bu kadar kirli mi olur Ramazan?
Küçük.
Miraç gel bakalım şu kuşlara. Ramazan sen de gel. Gel şunlara bakalım ne yapıyor bunlar burada. Uçuracak mı Ramazan? Ah, uçtu o. Miraç'ın <laughs> yanına gidiyor. Yuvasına gitti o Ramazan. Miraç sür gel bakalım kuşların yanına bisikletinle beraber. Bu da uçtu. Ramazan, Miraç hadi gel. Hepsi uçtu. <laughs> Bunları da uçur. Ramazan koş. Çok güzel oldu. <laughs> Oo, hepsi yukarıya kondu bunların. Miraç gördün mü? Efendim Miraç.
O kötü.
<laughs>
O da işte.
Şimdi nasıl gelecek bunlar oradan Ramazan, biliyor musun getirmeyi? Baban öğretti mi sana? Öyle mi çağırıyoruz? Öyle mi çağırıyoruz? <laughs> Ramazan çağırır mısın şu kuşlarını gelsinler?
Şimdi babası çağıracak galiba Ramazan'ın. Bakın bunlar uçmaya gel gel diyor kuşlara. Miraç gel hadi.
Bak. Ay gördüler işte.
Gelmediler. Bakın burada bir sürü marullar olmuş. Gördünüz mü bu marulları çocuklar? Şimdi buradan biraz kopartıp salata yapabiliriz. Aa, nasıl geldi bunlar? Ah, çok korktum Ramazan. <laughs> Kuşlarla fotoğraf çekilmek ister misiniz? Hadi Miraç kuşların yanına git, fotoğrafınızı çekeyim. Ha? Miran sen sıkıldın mı? Kuşları mı izliyorsun sen Miran? Sen kuş mu izliyorsun? Al sana erik vereyim bir parça. Tadı güzelmiş. Al. Ay, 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 ay. <laughs> Al bakalım. Al. Yemek istemedi Miran. Oo Miraç sürün bakalım. Biz birisi scooter, birisi ise bisiklet sürüyor. Ramazan sen bu bisiklet sürmeyi biliyor musun?
Evet.
Sür bakalım nasıl sürüyorsun?
Sürdüm ya burada.
Görmedim.
Sürdü mü?
Ben senin pedalları çevirip çevirmediğine bakmak istiyorum ama.
Sürdüm mü ama?
Hı?
Ana, ana, ana sensin.
Burası bahçe evi. Burası şu an boş değil mi Miraç? Ben mi süreyim? Peki düt düt biz geliyoruz. Bakın yan tarafta da bir bahçe var. Tavuklar da var orada.
Ana, ben sürdüm.
Efendim tamam tamam sen sürebilirsin artık.
Bu yetti mi?
Hı hı. Hadi yarış yapalım.
Aa, kaza oldu. Bir, iki, üç.
<laughs> Ramazan süpersin. Miraç sen de süpersin. Miraç bana bakar mısın? Çok güzel sürüyorsun bisikletini. Oh, kaza yaptınız. <laughs> Kaza oldu. Evet ben kuşlara gidiyorum artık. Kuşları göstereceğim çocuklara. Nedir? Ne bu?
Şişe vakti.
Oo, bir tane polis arabası. Ramazan bunu neden bahçeye koydun? Çok güzel bir araba. O ne?
Şişe vakti.
Şimşek McQueen. Wow. Bu polis arabası da çok güzelmiş. Miraç sürmeye devam ediyor. Başka ne var bahçenizde? Ve bir Miran var. Üşüdün mü sen teyze? Efendim?
Bir tane daha koy.
Bir tane daha mı kuş? Kuşlar buraya gelin. Hadi kuşların yanına gidelim mi Miraç? Hadi koş gel yanıma. Ramazan uçur kuşlarımızı. <laughs> Uçurdu Ramazan. <laughs> Çok güzel uçtu Ramazan. <laughs> Hadi gelin bay bay yapayım bakayım.
Bye. Bye.
Aa, çok güzel oldu.
Bye bye.
Bay bay yapıyor Ramazan. Miraç sen de bay bay yap. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.